Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Başarılı şarkıcı Can Bonomo Instagram hesabında eşi Öykü Karayel ve oğlu Roman ile yeni bir fotoğraf paylaştı. Can Bonomo fotoğrafın açıklama kısmına Sunday Vibes notunu düştü. Biz de size bu fotoğrafı sunuyoruz. Fotoğraf kısa sürede binlerle like ve yorum aldı. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.